Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün oyundaki tüm enderliklerin en kötü on kostümünü sıralayacağız. Önceki bölümde hatırlarsanız oyundaki tüm enderliklerin en iyi kostümlerini sıralamıştık. O videonun yorumlarında tabii ki en kötüsünün de gelmesini istediğiniz bu bölümde bunu yapacağım. Önceki bölümü izlemeyenler için hızlı bir şekilde olayı söyleyeyim. Ender karakterlerin en kötülerine bakacağız. Süper Ender, Destansı, Gizemli ve efsanevi kostümlerin hepsinin en kötüsüne bakacağız. Toplamda on tane kostüm var arkadaşlar. Videonun başında bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız bir tane beğeninizi istiyorum. İzlemekten keyif alıyorsanız da kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ender kısmından başlayıp efsaneviye doğru gideceğiz arkadaşlar. Listemin onuncu sırasına ben İnşaatçı Jackie kostümünü aldım. Neden aldığımı da şöyle bir bak göstermek istiyorum. Abi aynısı ya. Oğlum birebir lan, rengi yeşil beyaza dönüyor sadece. Yeşil beyaz turuncuya dönüyor. Yani bayağı bir aynı. Bu yüzden bu kostümü ben almak istedim. Zaten hani içeri girelim bakalım ama hani herhangi bir değişiklik de olmayacak efektlerinde. Sebebi ender olması. Tam öyle bir beklentimiz zaten yok da. Normal Jackie'nin neredeyse birebir aynısı. Bu yüzden hocam ben bunu almak istedim. Şöyle ultime de basıyorum. Yani herhangi bir efekt değişikliğimiz bulunmuyor zaten. Ve geldim listemin dokuzuncu sırasına. dokuzuncu sıradaki kostüm de hocam buna bayağı bir benzer. Yani Superstar Stu. Abi. Yani şimdi şöyle bakınca farklıymış gibi geliyor ya. Şimdi tekrardan aynısını bir yapacağım. Bu aslında Jackie'den daha da beter. Bak Stu'ya bak abi. Oğlum bu da aynısı ya. Ulan kırmızı mavi. Yani kırmızı mavi burada var. İçine birazcık beyaz eklemişler yani. Ya bu yüzden Superstar Stu kostümünü de ben almak istedim maalesef. Bir dakika, pelerin de. He, pelerin de maviden kırmızıya dönmüş. Aa, yıldıza dönmüş bak. Orada bir değişiklik varmış. Orada bir ufak bir hakkı yenmiş kostümün. Demeyeceğim tabii ki. Güzel bir kostüm mü? Değil hocam. Daha kötüleri de vardır tabii ki. Ona da bir şey diyemeyeceğim ama yani benim bunlar dikkatimi çekti. Ben bu yüzden bunlara odaklandım. Listeme bu kostümleri aldım. Yani sizin Ender'de şu daha kötüydü dediğiniz bir kostüm varsa arkadaşlar yorumlarınızı da bekliyorum. Benim gözümden kaçan bir şeyler tabii ki olabilir. Ender kısmını bu şekilde atlamış oldum. Süper Ender kısmına geldim. Yine bir Stu kostümümüz var. Maalesef hocam korkunç Stu. Yani neden olduğu zaten çok bariz belli. Sadece özel kaplamamız bulunuyor. Yani o özel kaplama yine güzel tabii. Yani Ender kostümdeki kadar kötü diyemeyeceğim kaplamasına. Fakat tabii ki Süper Ender kostümlerde animasyon ve efekt de bulunması gerekiyor. Bu korkunç suda ikisi de bulunmuyor arkadaşlar. Bunun hatırlarsanız bir teori videosunu yapmıştım. Onu da izlemediyseniz kanal içerisinde bulabilirsiniz. Yani bir tane TikTok kullanıcısı kostüme ve diğer farklı kostümlere aynı şekilde efektler yapmıştı. Onların hepsini ben sizlere göstermiştim. O videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten yakışıklı koltuğu olsun, bu kostümü olsun, diğer kostümleri olsun, güzel efektli yeni hallerini o videoda göstermiştim. Tabii ki onlar konsept ya. Onu da bir baştan söyleyeyim arkadaşlar. Oyuna gelir mi gelmez mi bilemem. yedinci sıraya geldim. yedinci sırada hop bak şurada hop Yukarıda P S G Shelly kostümünü aldım. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde verilen kostümü ben listeye almadım. Yani burada ne bileyim Retro Bro, belki Rico Cat falan da alabiliriz ama onları almadım. Onlar markette zaten bize ücretsiz geldi. P S G Shelly'yi mücadeleyle almıştık ama yani onu aldım yani mücadeleyle alınan kostümleri de saymadım. Ama direkt markette ücretsiz verilen kostümleri almadım. Haberiniz olsun. Yani destansı da mesela klasik Dynamike'ı bekleyen varsa klasik Dynamike'ı falan da almadım yine. Yani şimdi P S G Shelly ile ateş ediyorum. Yani hocam normal efekt bu ya. Normal Shelly de böyle vuruyor zaten. Yani herhangi bir efekti bulunmuyor. Animasyonu da yoktu sanırım. Yoktu yani, yok diye biliyorum ben. Lobideyken yalan olmasın dikkat etmedim. Başka bir şey anlatınca bir kafam dağıldı orada. Hani baktığın zaman bir de hani saçı o kadar büyük ki abi. Zaten forması da doğru düzgün belli olmuyor. Yani tamamen kötü bir kostüm. Ama yine de ufak da olsa bir bahanesi var yani. En azından mücadeleyle alabildik bunu. Ama şu kostüm ki yani abi bu elmasla satılıyor yani. Olmaz hocam ya. Sporcu bul kostümü dış görünüş olarak P S G Shelly'den daha iyi, bak onu kabul ediyorum ama yani elmasla ve mücevherle alındığını düşününce ben bunu kabul edemiyorum. Olmaması lazım abi. Çünkü efekti falan bulunmuyor arkadaşlar bunda yine aynı şekilde. Evet, P S G Shelly'e benziyor bu arada. Bunların düz vuruşu birbirine benziyormuş. Hocam şöyle bir ultimizi de bir alalım. Onun da olmadığını bir göstereyim sizlere. Evet, ultiyi de bastığım zaman yani bu kostümde hiçbir şey olmadığını size göstermiş oldum. Süper Ender kostüm için tabii ki böyle olmaması lazım. Böyle hiperli halini de göstereyim. Onu da merak edenler oluyor. Yani hiçbir şey değişmiyor. Süper Ender kısmını da atlattık ve destansı kısmına geldim. Listemin beşinci sırasına Rockabilly Mortis kostümünü aldım maalesef. Kostümün tek özelliği buydu. Bak görmüş olduğun animasyon. Ha tabii dış görünüş de değişiyor. Yani şimdi dış görünüş olarak beğendiğim bir kostüm. Yalan söylemeyeceğim. Zaten destansların arasında böyle çok berbat diyeceğim bir dış görünüşte kostüm yok. Bu kostümün sıkıntısı efekti bulunmaması tabii ki arkadaşlar. Destansı bir kostümde efekt bulunması lazım. Yani şöyle kazdığım zaman o beyaz görüntü geliyor. O normal Mortis'te de var zaten. Yani hiçbir şey değişmiyor. Şimdi Serseri Mortis gibi bir gerçek var destansı kısmında. Bu yüzden hocam Rockabilly Mortis'e yüz elli elmas zaten verilmez. Hadi yine indirimde aldıysanız bak ona bir şey diyemem. İndirimde aldıysan dış görünüş olarak güzel bir kostüm. Oynanır yani. Ama gidip de buna yüz elli elmas da verilmez. Destansı için kötü bir kostüm. Dördüncü sıraya geldim. Dördüncü sırada Arı Boğa kostümü var. Efekt, animasyon kaplaması her şeyi var. Animasyonunu da beğeniyorum. Yalan yok. Fakat dış görünüşünü hiç beğenmiyorum. Tamam, arı teması var. Arıya benziyor ama ben yakıştıramıyorum. Boğa'ya yakışmıyor. Yani şöyle oyun içerisindeki görünüş bana bayağı bir kötü geliyor arkadaşlar. Vuruşumuza baktığımız zaman da hani bak şu yere düştüğündeki bal izi bir güzel gibi ama mermilerini de yine beğenmiyorum. Yani genel olarak beğendiğim bir kostüm değil. Şöyle hadi bir de süperimizi atalım.
Hani görüntü neredeyse değişmiyor. Sadece patladığı noktada yine bir efekt var. Bunu alana kadar yine Horus Bo'ya gidiyor benim aklım. Zebani Bo'ya gidiyor. O ikisini almak çok daha mantıklı. Bu şekilde destansı kısmını da atlatıp gizemli kısmına geçmiş oldum. Ve yine bir Bo kostümü maalesef Arjuna Bo kostümü. Hocam bunun da yine animasyonunu beğeniyorum. Animasyonda bir problem yok. Dış görünüş olarak maalesef hiç beğenmiyorum. Hani Yüce Bo bir tık daha iyi gibi diyeceğim. Yok abi ya. Renkler sarı mavi. O da çok kötü abi ya. İkisini de beğenmiyorum ben. Ya aslında mantığım şöyle işliyor. Bu kostümü alana kadar gideyim yine Zebani Bo'yu, Horus Bo'yu alayım kafasında oluyorum. Bu kostümde beğendiğim tek nokta efekti. Yani şu merminin gidişi çok önemli değil benim için. Şu patladığında çıkan havai fişek bayağı bir güzel. Süper'inin görüntüsünde de yine ahım şahım bir şey yoktu ya. Aynen ya, Süper'in görüntüsü de böyle inanılmaz değil ama patladığı noktada güzel bir görüntü var. Hani gizemli olduğu için zaten bir zahmet bunlar oluversin diyor insan. Keşke dış görünüşü de güzel olsaydı. Zaten dış görünüşünü beğenmediğim için listede bulunuyor kendisi. Üçüncü sırada bu şekilde Arjuna Bo kostümü vardı. Geldim ikinci sıraya. İkinci sıraya Vanara Frank kostümünü aldım. Yani renklerini falan yani hiçbir şeyini beğenmiyorum ben bu kostümü ya. Neyini anlatayım ki arkadaşlar size bilmiyorum ya. Animasyonunu bakma, bakmadım bile ya. Bakmak bile istemedim. Bir toprak vuruyoruz biz. Biliyorum belli bir teması, belli bir konsepti var. Ona uygun bir kostüm fakat yani maalesef bu tema bana hitap etmiyor ve ben bu kostümü beğenmiyorum. Hani şu toprak görüntüsü aslında güzel ama hani dış görüntüyle yakıştıramadığım için olmuyor yani bende. Bana geçmiyor bu kostüm. O yüzden listemin ikinci sırasına da Vanara Frank kostümünü bu şekilde almış oldum. Bu arada bunu alana kadar da kesinlikle Hayalet Şövalye Frank kostümünü alırım. Hani kendisi zaten destansı bir kostüm. Supercell Make kostümü, Supercell Make kostümü hiçbir zaman şaşırtmıyor. on numara beş yıldız kostümler. Gizemli kısmını da bu şekilde atlatmış oldum ve geldim efsaneviye. Artık listenin birinci sırasındayım. Arkadaşlar efsanevilerden iki tane seçemediğim için zaten dikkat ettiyseniz iki tane ender, üç tane süper ender, iki tane destansı, iki tane gizemli, bir tane de efsanevi olmuş oldu listede. Listemin birinci sırasına ben Mecha Bo'yu koydum. Bakın baştan söylüyorum. Mecha Bo'nun dış görünüşünü beğeniyorum. Mecha Bo'nun dış görünüşünde herhangi bir problem yok. Ha, yeni gelen Mecha kostümlerin dış görünüş olarak çok çok daha iyiler. Mecha Edgar çok daha iyi. Onun dışında Mecha Colt çok daha iyi. Mecha Leon yine çok daha iyi. Onların yanında yine sönük kalıyor tabii ki Mecha Bo ama bu artık yılların kostümü. Yılların kostümü olduğu için tabii ki ben dış görünüşüne onlara nazaran bir tık daha düşük olabilir. Dediğim gibi bu benim gözüme çarpmıyor. Benim gözüme çarpan şey hala al aşağı modeli gelmedi. Mermisi berbat bak. Az önce gizemli Arjuna Bo'ya bakmıştık. Arjuna Bo'nun mermileri bundan daha iyiydi. Onun dışında patladığı zaman da yine bir şeyler çıkıyordu. Ya burada hiçbir şey yok. E şu an listeyi hazırladıktan ve sunduktan sonra şunu fark ettim. Oğlum ben Bo kostümlerinin hiçbirini sevmiyormuşum lan. Nerede efekt kanka? Efekt yok bile. Ultide efekt bile yok bu arada.
Ya bu kostümü değiştirmeleri lazım. Remodel gelmesi lazım. Düzelttikleri zaman güzel bir noktaya gelecek muhtemelen ama şu an gerçekten hali hazırda kötü durumda. Ve efsanevi kostümleri de Brawl Talk geldikçe yeniliyorlar. Belki önümüzdeki Brawl Talk'ta Mecha Bo'yu da görmüş oluruz. Artık orasını Brawl Talk geldiği zaman görmüş olacağız. Birinci sıradaki kostüm de bu şekilde Mecha Bo'ydu. Yani efsaneviden iki kostüm alamadım. Çünkü zaten hepsi birbirinden güzel kostümler. Kötüleri seçmek iyileri seçmekten gerçekten çok çok daha zor oluyor zaten. Bu yüzden ben de böyle sınırlandırmak istedim. Daha fazla göstermedim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.